Teravih namazı Peygamberimizin kılmadığı, Ebu Bekir radıyallahu anh kılmadığı, Hazreti Ömer'in kılmadığı bir namazdır. Hazreti kılmamışlardır.
Yok yani. Yani var da mı kılmamış, yok da mı?
Yok böyle bir namaz daha sonra Hazreti Ömer'in uygulamasından sonra yaygınlaşmaya başlamış. Şöyle uyguluyor. Yatsı namazını kılıyor Hazreti Ömer, evine gidiyor. Sonra onun adeti çıkıp çarşıyı pazarı ne var bir asayiş nedir diye şehirde dolaşırken mescide uğruyor. Bakıyor ki insanlar kendi başlarına namaz kılıyorlar mescitte. Diyor ki bunlara bari bir imam tayin edelim de bir imamın arkasında kılsınlar. Bir imam tayin ediyor. Sonra diyor ki ya bu da bid'at oldu diyor. Şu anda evlerine gidip yatanlar bunlardan daha çok sevap kazanır diyor. Kendisi de kılmıyor.
Yani teravih namazı yok aslında. Mı diyorsunuz?
Ama namaz kılabilirsiniz, hiç problem değil. Mesela geçen sene biz teravih namazı konusunda bunu ciddi ciddi tartıştık. Diyanet İşleri Başkanlığı, yani bize bu konuda cevap veren bir tek kişi çıkmadı. Yani bilimsel olarak. Çünkü bu çok açık ve net. Hiç kimse bu konuda aksini söyleyemez. Ama yanlış olan şu işte bak bu vatandaşımızı yanıltan şu. Bakın kitaplara, teravih namazı sünnet-i müekkededir der. Sünnet-i müekkede ne demek? Peygamberimizin çoğunlukla kıldığı, bazen kılmadığı demektir. Peygamberimiz hiç kılmamış hayatında. Ama Peygamberimizin her gün kıldığı gece namazı vardır. Yılın her gününde. O da yatsıdan sonra yatar uyursunuz, gece kalkar kılarsınız.
Gece namazıyla mı acaba karıştırılıyor teravih?
Tabi gece namazıyla karıştırılıyor. Peygamberimiz Ramazan'ın son 10 günü itikafta bulunur mescitte. Yani ibadete kapanır. Yılın her günü evde kıldığı gece namazını mescitte kılarken de insanlar görmesin diye bir çadır, bazen bir Türk çadırı diye geçiyor kaynaklarda, bazen de bir hasır olarak geçiyor. Bulunduğu yerin çevresini kapatıyor ki insanlar görmesin.
Niye görmesin diye bir ibadet yapılır?
Peygamberimiz farzın dışındaki namazları mescitte kılmamış. Ama orada mecburen kılacak. Kıldığı için, çünkü insanlar işte bak şimdi neden olacağını şimdi biraz sonra göreceğiz. Bir gün Peygamberimiz kılarken o herhalde hasır aşağıya doğru kaymış olacak. Peygamberimizin orada namaz kıldığını camide onunla beraber itikafta bulunanlar fark etmişler. Onun arkasından kendiliklerinden namaza durmuşlar. İkinci akşam da öyle yapmışlar. Birbirlerine haber verdikleri için üçüncü akşam mescid adamla dolmuş. Peygamberimiz fark etmiş, ayağa kalkmamış, oturduğu yerde kılmış. Kalkmış demiş ki farz namazlardan sonra insanların en sevaplı namazı evlerinde kıldığı namazdır. Gidin bu namazı evinizde kılın.
O zaman bu açıklamalarınıza göre Cuma'da da sünnet olmaz.
Cuma namazında da Peygamberimiz iki rekat farzı kıldıktan sonra ayette diyor ki فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, namaz bitti mi dağılın diyor. Dolayısıyla Peygamberimiz namazdan sonra camiden çıkmıştır.
Aslında cuma iki rekat yani Peygamberimizin kıldığı.
İki rekattır. Tabii iki rekattır.
O zaman cumada sünnet diye bir şey yok.
Camiden çıkmış. Yok, Peygamberimiz camiden çıktıktan sonra evinde iki rekat, bazı rivayetlere göre dört rekat kıldığı olmuştur.
Anladım ama sonuçta Peygamberimizin yaptığını yapmak sünnet ise cuma namazı iki rekat kılındıktan sonra isteyen evine gidip sünnet namazını kılabilir.
Mescitte değil ama. Bakın ben mesela Süleymaniye'de beni herkes tanır. Orada 21 sene cuma vaizi yaptım.
Türkiye'de herkes tanıyor. Evet.
Mesela bugün ön safta namazı kıldım, cuma namazını iki rekattan sonra çıktım.